Tabii ki Ay Araştırma Projesi kapsamındaki sistemlerimizin testleri de burada yapılıyor olacak. Çünkü burası dünyada çok az sayıda ülkenin, sadece 6 ülkenin sahip olduğu ve uzay ortamının tüm unsurlarıyla simüle edilebildiği bir altyapı. Şu anda TUSAŞ'tayız. Bu altyapı Savunma Sanayi Başkanlığımız tarafından TUSAŞ kampüsünde kuruldu ama bütün ulusal projelere ev sahipliği yapıyor. Gerek kamu kurumlarımız, gerek özel sektör girişimlerimiz geliştirdikleri uzay sistemlerini bu altyapıda en geniş imkanlarla ve çok yetkin bir insan kaynağının himayesinde test etme, geliştirme imkanına sahipler. Ay Araştırma Programı kapsamındaki uzay aracımızın da testlerini inşallah USET'te, TUSAŞ kampüsünde gerçekleştireceğiz. Tabii bizi o uzun yolculuğa, 300 bin kilometrenin üzerindeki yolculuğa çıkaracak olan önemli bir tecrübe de işte haberleşme uydularında TürkSat 6A ile ilk milli haberleşme uydusunu yapıyor olmamız olacak. Biz şimdiye kadar 1000 kilometrenin altındaki uyduları yerli ve milli imkanlarımızla geliştirdik. Biliyorsunuz işte Bilsat'la, Rasat'la, Göktürk'le ve nihayetinde İmece ile 1000 kilometrenin altında yakın yörünge diyebileceğimiz irtifada tecrübe kazandık görüntüleme uyduları tarafında. Ama haberleşme uyduları, özellikle yer sabit haberleşme uyduları 30 bin kilometrenin üstünde görev yapıyorlar. Ve şimdi biz TürkSat 6A ile 4,5 tona yakın ağırlıkta son derece sofistike bir yüksek teknoloji sistemini 30 bin kilometrenin üzerinde çalıştırıyor olacağız önümüzdeki yıl inşallah TürkSat 6A'yı uzaya gönderdiğimizde. Bu bize derin uzay projelerinin de kapısını aralamış olacak. Bütün bu projeler hem uzay alanında Türkiye'nin bağımsızlığını tahkim edecek, hem savunma sanayi başta olmak üzere stratejik alanlarda önemli kazanımları Türkiye'ye getirecek ama hem de uzay teknolojilerinin doğurganlığı sayesinde aslında sanayi ve teknolojinin pek çok alanında Türkiye'yi yüksek teknoloji geliştiren ve rekabetçi şekilde dünyaya ihraç edebilen bir ülke olma noktasına taşıyor olacak. Dünyada uzay çalışmaları bugün yeryüzünde kullandığımız pek çok teknolojinin aslında kuluçkası oldu geçmişte. Bizim bu uzay çalışmalarında elde ettiğimiz kabiliyetler de otomotivden beyaz eşyaya, sağlık teknolojilerine pek çok alanda yepyeni kabiliyetleri Türkiye'ye kazandıracak ve böylelikle Türk sanayi inşallah gelecek 10 yıllarda bugünkünden çok daha güçlü ve yüksek teknoloji üreten bir altyapıya, kabiliyet setine erişmiş olacak.
Yani bu tesis hiç boş kalmayacak diyebilir miyiz?
Elbette bu tesisi boş tutamayız. Bu insan kaynağını da boş tutamayız. Türkiye'nin yüzlerce çok nitelikli bilim insanı, mühendisi, teknisyeni var. Son 20 yılda bu alanda tecrübe kazanmış. Biz bu insan kaynağını daha da büyütmeyi hedefliyoruz. Bu alanda yetişmiş insanlarımızı tekrar Türkiye'ye kazanmayı hedefliyoruz. Gençlerimizin bu alanda araştırma, geliştirme, inovasyon yapma motivasyonunu artırmayı hedefliyoruz. Ve bütün bu altyapıları da en verimli, en etkin şekilde kullanmayı hedefliyoruz.
Peki küçük uydular konusunda bir strateji belirlediniz mi?
Burada Türkiye atılım yapabilir demiştiniz.
Özellikle yakın yörüngede internet hizmeti sunan uydu ağları konusunda önümüzdeki dönemde yeni projeler başlatacağız. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığımız ve tüm ilgililerle bu konuda bir çalışma halindeyiz. Biliyorsunuz şu anda uzaya gönderilen uyduların çok büyük bir kısmı, sayısal olarak tamamına yakını alçak yörüngeye gönderilen ve internet hizmeti sunan uydulardan müteşekkil. Bunun ne kadar önemli olduğunu son günlerde yaşanan gelişmelerde de hep birlikte görmüş olduk. Biliyorsunuz İsrail'in Filistin'de soykırıma varan bir zulmü var. Ve orada elektrik, su gibi internet hizmetlerini de kesmiş durumdalar. Ve bu alçak yörünge takım uyduları bu bölgede insani çalışmalara internet hizmeti sunabilmek adına, bu bölgedeki masumların, mazlumların internete kavuşabilmesi adına aslında önemli bir seçenek. Biz arzu ediyoruz ki Türkiye bütün bu alanlarda öyle kuvvetli olsun ki dünyada medeniyetimizin adalet ve merhamet değerleri de yeniden hakim olsun. İşte bütün bu çalışmalar hem Türkiye'yi güçlendirecek hem de dünyaya bugünkünden çok daha adil bir sistemi inşallah kazandırmamızı da beraberinde getirecek.
Yine SpaceX'ten fırlatılacak herhalde. SpaceX fırlatacak.
Türksat 6A'yı da SpaceX'le işbirliği halinde uzaya göndereceğiz.
Bulunduğumuz tesis dünyada 6 ülkede olan tesislerden bir tanesi. Burada sadece uzaya gönderilecek uyduların entegrasyonları yapılmıyor. Bununla beraber uzay koşullarında uzaya gönderilen uyduların çevresel maruz kalacağı her türlü ortam dünya ortamında oluşturularak uzaya gönderildiğinde fonksiyonunu yerine getirmesi, uzun süreli yerine getirilmesi için testler burada yapılabiliyor. İşte bugün güneş panellerinin açılma testini yaptık. Bununla beraber ısıl testler, vakum testleri, çeşitli vakum ortamında olabilecek testler yine bu tesis altında gerçekleştiriliyor. Savunma Sanayi Başkanlığımız tarafından ülkemize kazandırılan bu tesisle birlikte yine savunma sanayinde ağırlıklı olarak faaliyet gösteren, biraz evvel Sayın Bakanımızın ifade ettiği 4 büyük kurum ve şirketin altında çalışan yüzlerce firmanın emeğiyle gerçekleştirilen bir çalışma. Hamdolsun biz Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu bu uzay planımızı aşama aşama gerçekleştiriyoruz.